Yeni yavrulayan 4 taneyi de kutuya koymuşlar önüne.
Yani boyutuna göre, kilosuna göre gruplandırdık, gruplara ayırdık. Operasyonları, bütün kısırlaştırma operasyonları, basit operasyonlar, komplike operasyonlar hepsini biz yapıyoruz zaten burada. Yani dışarıda kliniklerde yapılan bütün her şeyi biz burada karşılayabiliyoruz, yapıyoruz. Yeter ki sahipsiz sokak hayvanı olsun. Sahiplenenlere de destek veriyoruz. 2 sene boyunca destek vereceğiz. 3 ayda bir mama desteği vereceğiz 2 sene boyunca.
Sahiplenilen hayvanlara şey de yapıyorsunuz değil mi? Kontrolünü.
Tabii ki yapıyoruz. Yani sağlık hizmetlerine destek veriyoruz.
Bırakmış mı, bırakmamış
Ufacık 3 günlükken aldık.
Evet.
Doğasından da
Yukarıya ayarladık komple. Ha, aynen. Biraz daha doğal orası. Yani şöyle kulübeleri bile azalttık. Yukarıya dağın içerisinde kayalar falan vardı. Kayalara oyduk. Yani mağara tarzında yaptık oraya girip çıkabilmeleri için.
Şimdi Mersin'de bir sürü lokantalar var.
Evet.
Gidiyoruz, yemeklerin yarısı orada kalıyor.
Hı hı.
Tabaklarla geri gidiyor.
Evet.
Oralardan buraya beslenme amaçlı.
Hatta fazla olanları da yeni yemek üretim makinesi yaptık. Mama üretim makinesi. Orada değerlendiriyoruz. Yani kuru mama şeklinde çıkartıyoruz. Onunla besleme yapıyoruz.
Bildiğiniz gibi biz bir yılı aşkın bir süredir kadın derneklerimizle bir araya geliyoruz. Kadına çocuğa yönelik hizmetlerimiz hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Birlikte neler yapabiliriz? Bunları değerlendiriyoruz. Kadın derneklerimizden gelen talep üzerine bugün Kaşlı Geçici Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimizdeki can dostlarımızı ziyarete geldik. Onların bakımları, beslenmeleri, sahiplendirilmeleri gibi konularda bilgiler edindik. Ben bir hayvansever olarak, hayvan besleyen birisi olarak burayı gördüm. Yani ben bile bu kadar güzel bakamıyorum diyebilirim.
Bütün derneklere kapımız açık olduğu gibi kadın derneklerini de misafir ettik, ağırladık, gezdiler, yaptığımız faaliyetleri anlattık. Başkanımızın anlattığı gibi bu sahiplendirme projesiyle ilgili bilgiler verdik. Hepsinin hoşuna gitti. Bütün soruları cevapladık, mutlu bir şekilde ayrıldılar. Herhangi bir sıkıntı görmediler. Bugün kadın derneklerini ağırladığımız gibi bütün halkımıza, bütün derneklere, bütün kuruluşlara kapımız her zaman açık. Gelip ziyaret edebilirler. Yani tamamen şeffaf bir şekilde hizmet veriyoruz.
Ya ben şu an buraya gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Şu an gördüğüm harika bir şey. Çok güzel. Hatta daha da genişleyecekmiş. Bunu duyduğuma da çok sevindim. Çok sağlıklı, çok güzel buldum. Şöyle çok faydalı. Özellikle buranın çok tanıtılması lazım. Gerçekten buradaki şeyi bir şekilde hem destek Hem de hayvan sahiplenme adıyla. Muhakkak gelin görün. Yani muhakkak gelin görün. Duymayla olmuyor. Çok güzel. Harika. Ha, bu arada teşekkürler Vahap Seçer. Teşekkürler Büyükşehir Belediyesi.
Bu benim ikinci gelişim. Tatil köyü gibi bir barınma merkezi. Köpeklerin özellikle gözlerine bakmayı çok istedim bu gelişimde ve yani bu kadar sayıda köpeğin içerisinde çok az mutsuz göz gördüm. Hepsi böyle mutlu bakıyorlardı. Çok güzel bir barınma merkezi. Türkiye genelinde örnek alınması gereken bir düzen ve işleyiş var burada. Böyle çok çalışan buradaki ekibin de köpeklerle olan işte hepsinin bir ismi var, hepsinin bir tarihçesi, hikayesi var. Bunları biliyor olmaları, bunu bize anlatırken onların yüzündeki ifade, diyalogları, hani burada bir aile ortamı kurmuşlar köpekler ve belediyemiz. Bundan ben zaten hep biliyordum ve çok mutlu oldum, gurur duyduğum bir yer. Onun için teşekkür ediyoruz belediyemize. Örnek alınmasını diliyorum. Daha önceki ilk gelişim benim, biz buraya geldiğimizde habersiz geldik ve o geldiğimizde de aynı bugün gibi bir ortam vardı. Köpekleri o zaman da her yere dolaştık, her yere baktık, kedilere, köpeklere, işte doğum yapmış anne yavruların olduğu bölüm, hastaların olduğu bölüm, kısırlaştırılmış hayvanlar, yaşlı hayvanlar, bebekler, yavrular, hepsi o kadar güzel bir sistematik şekilde hani ayrılmış ki başka şehirlerden özellikle hem hayvanseverler hem de diğer belediyeler de buraya gelmeli ve buradaki işleyişi, düzeni görmelerini istiyorum.
Yani 5 yıldız otel gibi buldum. Vahap Başkanıma tekrar teşekkür ediyoruz bu hususta yaptığı çalışmalardan dolayı. Ben gerçek söylüyorum, hem kedilerin hem şeylerin, hayvanların bu şekilde yani korunmasını çok güzel buldum.